Çocuklar bazen biliyorsunuz anne babalar çalışmak zorunda kalıyorlar. O yüzden de ebeveynler daha çok işte anneanne, babaanneye bırakıyorlar çocukları. Özellikle okula giden çocuklar oluyor. Ee, mesela hani belki e, anneanne ve babaanneler kendi üzerinde sorumluluk hissettikleri için o yüzden de hani e, çocuklara ödevini yap, ödevini yap, ödevini yap. Çünkü annesi babası da geldiğinde belki hani kötü anlamda değil de hani anneanne ya da babaanneye bir şey yapabilir. İşte neden ödevlerini yaptığını söylemedin diye. Sizce bu çocuğun e, başarısında etkisi ne olabilir?
Ee, baskı her türlü sıkıntılı zaten.
Ya da ne olabilir? Hı hı.
Ne dedik? Çocuğa zorla ödev yaptırtmaktansa neden ödev yapmadığını anlayıp yardımcı olacağız dedik. Şimdi araştırmalar var. Tamam mı? Anne baba değil de daha çok bakım veren kelimesi kullanılıyor. Bakım veren. Tamam mı? Annesi babası bakmayan ama anneanne babaanne bakmış bazı çocuklarda güvenli bağlanma sağlanabiliyor. Tamam mı? Eğer anneanne babaanne o sevgiyi vermediyse o zaman sağlanamıyor. Ben şöyle diyorum, anneannenin ve babaannenin çocuğa faydası zararından daha çok. Faydası daha çok. Çünkü anneanne babaanne, anne babalar şöyle yapıyor. Çocuktan sorumlu hissediyor, onu şekillendirme ihtiyacı duyuyor. Anneanne babaanne sırf sevgi ilişkisi kuruyor. Onun için o sevgi ilişkisi değerli. Eğer baskı yapmıyorsa anneanne ile babaanne ile kurulan güçlü ilişkiler çocukta güvenli bağlanmaya e, yol açıyor. O da o da iyi oluyor. Evet.
Küçükken ailemden oyuncak istediğimde sürekli paramız yetmez, alamayız derlerdi. Bu durum çocuğa tasarrufu mu öğretir, kötü mü etkiler?
Ee, şöyle bir mesaj verebilir. Oyuncak, şöyle diyelim. Paramız olsaydı, çocuk da her gün oyuncak isteseydi alacak mıydık? Almayacaktık. O zaman oyuncak alıp almamayı paraya bağlamayalım. Oyuncak alıp al, almamayı evde daha önce kurduğumuz rutinlere bağlayalım. Bir planımız olacak. İşte iki haftada bir oyuncak alınır, ayda bir oyuncak alınır gibi. Ee, zaten o kuralı koyarken ben biliyorum. Ona bütçe ayıracak mıyım, ayırmayacak mıyım ben biliyorum. O zaman çocuk ikinci hafta oyuncak istedi. Bu oyuncağı almıyoruz. Çünkü planımızda yok diyoruz, değil mi? Çocuğa açıklamayı hep rutinler ve planlar çerçevesinde yapıyoruz. Parayla ilişkilendirmiyoruz. Bir aile parasız olabilir. Parasızlığı fakirlik olarak çocuğun zihninde kodlamıyoruz. Parasızlık parasızlıktır. Fakirlikte böyle bir eksiklik hissi vardır. Çocuk da onu parasız olsak bile oraya kodlamıyoruz. Evet. Çünkü parasız bir insan parasız hissedince ne olur? Yarın paralı olabilir.
Değil mi? Ama fakir hissedince parası olsa da onu doyuramaz. Parası olsa da doyuramaz. Evet, bir soru daha alalım.
E, yabancı çocukların yabancılarla konuşmasıyla ilgili bir kısıtlama yapmak doğru olur mu?
Ya bu yani günümüzde yani güvenlik ihtiyacı çok arttı.
Yoksa
Onun için anne babalar çok fazla uyarıda bulunuyor. Onun için o konuda bir uyarıda bulunup sorumluluk almak istemem. Ama ama benim kendi düşüncem şu. E, yabancılarla konuşma, şunu yapma, çok uyarılar çocukların diğer insanlarla, diğer insanlara güvenmemesini sağlayabiliyor. Hayattaki mutlu insanlar kimler? Diğer insanlara güvenenler daha mutlu. Neden daha mutlu? Çünkü mutluluğun temelinde insanın bir bütünün parçası olarak hissetmesi var. Bir bütünün parçası. Bu sadece insanlar değil. İnsanlar, canlılar, evren. Onun bütünü olarak hissedenler mutlu oluyor. Ama böyle bireysel herkesi algılayan ve onlara güvenmeyenlerin mutlulukları düşüyor. O bir risk yani. Ama e, e, ne diyebiliriz? Ben yokken yabancılarla konuşma.
peki buna kızmalı mıyız hocam yoksa kısıtlamalı mıyız?
Ben işte yani benim yanımda konuş, ben yokken konuşma gibi bir şey söylenebilir ama yani bilmiyorum orada doğru ne ama e, şunu biliyoruz. İnsanlara güvenen mutlu olur. Yabancılarla konuşma, insanlara güvenilmez mesajı verdiğimiz anda mutsuz, mutluluğu düşer. Onun için kendiniz durumlara göre dengeyi kurun. Evet, bugün ne konuştuk? Ee, anne babaların iyi niyetli bir şekilde söyledikleri çocuklara farklı geçebiliyor ve çocuklar olumsuz mesajlar alabiliyor. Çocuklar olumsuz mesaj alır demiyoruz, alabiliyor. Sadece bu risklerin farkında olalım. Eğer gizli bir mesaj verdiysek geriye dönelim, bunu düzeltelim. Ödülden ödül özellikle, övgü, duygumuzdan sorumlu tutmak, bunların hepsi çocuklara gizli mesajlar verebiliyor. Bunları en iyi nasıl test ederiz? Çocuklara sorarak da test edebiliriz. Kendimiz işte bu söylemlerimize dikkat edebiliriz.